Merhabalar. İslam kültüründe kedilerin yeri neden bu kadar ayrı hiç düşündünüz mü? Cami avlularından evlerimizin baş köşesine kadar onlara hep özel bir sevgiyle yaklaşıldığını görürüz. Peki bu kadim dostluğun ardındaki o derin, o manevi sır ne? İşte bugün gelin hep birlikte bunu keşfedelim. Belki de anlatacaklarımızı en güzel özetleyen söz bu. Düşünsenize, kapınızı sadece minicik patileriyle çalıyorlar ama kalbinizde kocaman bir dünya açıyorlar. Bazen en büyük mutluluklar işte böyle sessiz sedasız gelir. İslam medeniyetine baktığımızda kediler hiçbir zaman sadece bir hayvan olarak görülmemiştir. Onlar hep evlerimize sessizce gelen, yanlarında da huzur ve bereket getiren çok özel misafirler gibi kabul edilmişlerdir. Peki ama neden? Bu kadar derin bir sevginin, bu saygının kökeni nereye dayanıyor? Kedileri bu kadar özel kılan şey ne tam olarak? İşte bu sorunun cevabı İslam'ın tam kalbine, en güzel örneğe, Peygamber Efendimiz'e kadar uzanıyor. Evet, kedilere duyduğumuz bu özel sevgi aslında doğrudan doğruya Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'den bize kalan capcanlı bir miras. Bu hürmetin temeli onun sadece insanlara değil, bütün canlılara gösterdiği o eşsiz merhamette saklı. Şimdi bu mirası tam olarak anlamak için sünnet kavramını bilmemiz lazım. Nedir sünnet? En basit haliyle Peygamberimizin yaşam biçimi. Onun sözleri, davranışları, onayladığı şeyler. Yani bir kediye şefkat göstermek sadece sevimli bir hayvanı sevmek değil. Aslında onun o güzelim merhametini alıp kendi hayatımıza taşımak demek. Ve o merhametin ne kadar derin olduğunu gösteren öyle çarpıcı bir örnek var ki, düşünün, Peygamber Efendimiz kendi kedisinin su içtiği kaptan abdest alıyor. Bu o kadar değerli ki onlara ne kadar değer verdiğini, onları ne kadar temiz gördüğünü gösteriyor. Bir canlının kutsal bir eylemin parçası olabileceğini gösteren bundan daha güçlü bir kanıt olabilir mi? Ve işte bu konudaki en net ilke. Peygamber Efendimizin şu sözü aslında her şeyi özetliyor. O pis değildir, o sizin ev halkınızdan biridir. Bakın bu ifade ne kadar önemli. Kediyi sadece bir misafir değil, ailenin bir parçası, korunması ve sevilmesi gereken bir can olarak tanımlıyor.
Tabii bu güçlü dini temelin yanında bir de halk inancında kedilerin çok özel bir yeri var. Onlar sadece sevimli dostlarımız değil, aynı zamanda evimizin manevi bir zırhı, görünmez koruyucuları olarak da kabul ediliyor.
Peki nedir bu manevi roller? Bir kere kediler temizliğin adeta canlı birer simgesi. Sonra halk arasında varlıklarıyla evin negatif enerjilerden ve kötülüklerden koruduklarına inanılır. Hatta o mırıl mırıl sesleri var ya, işte o sakin mırıltıların bile hanenin rızkını, bereketini artıran sessiz bir dua olduğu söylenir. Yani kısacası bir kedi bir eve sadece neşe getirmiyor, aynı zamanda çok derin bir manevi huzur da getiriyor.
Bütün bunları şöyle bir üst üste koyduğumuzda kapımıza gelen bir kedinin aslında ne kadar farklı bir anlam taşıdığını anlıyoruz. O sıradan bir misafir değil, belki de evimize bolluk ve bereket getirecek bir anahtar, manevi bir işarettir.
O zaman gelin hepimiz şu soruyu soralım. Diyelim ki soğuk bir kış günü. Yardıma muhtaç bir can kapımıza sığındı. O minicik pati seslerine nasıl cevap vereceğiz? Cevap aslında o kadar açık ki, sevinin. Çünkü kapınıza sığınan o kedi size sunulmuş bir nimettir. O sadece bir hayvan değil, evinizin bereketi, sevabınızın ve peygamber mirasını yaşatmanın anahtarıdır. Unutmayalım, hayatın en değerli armağanları bazen en sessiz misafirlerle, işte o minik pati sesleriyle gelir.